Kur'an'a göre sabır nasıl olur hocam? Sabır gösterirken nasıl davranmamız gerekiyor Şeyma? sabrı tahammüle çevirmemek lazım. Şimdi sabır öbür türlü eziyet olur. Ee, tahammül var. Tahammül mesela adam gerilir falan sonra. Sabır derken ve dişleri birbirine geçerek, kastararak... Yani ...Allah'a tevekkülle hoşnutluk içinde Allah yaratıyorsa hayır vardır deyip... E, ...sıkıntı ızdırap çekmeden beklemek. Yani öbür türlü tahammül vardır. O zor Allah vermez. Adamın her yeri kasılır, sinirleri kasılır. Efendim kafası gider yani. Tabi bu düşünerek elde edilir. Yani birden bire elde edilmez. Yani öyle olsun demeyle olmaz. Araştırmak, incelemek, Allah'ın sanatını bilmek, Allah'a kendini bırakmak gerekiyor. Ee, bu herkesin yapabildiği bir şey değil. Yani büyük bir nimettir. Ee, Sabırlılardan olmak. Sabırlar. Onlar ayrı bir topluluktur. Sabırlılar diye.